Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Medya ve İletişim Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Nuremine Koç. İstanbul Aydın Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü olarak bizler sektörün ihtiyaçları ve dış paydaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantılar bağlamında üretmiş olduğumuz yenilikçi eğitim müfredatımızla sizlere eğitim vermekteyiz. Bu müfredat hem teorik hem de uygulamalı müfredattan ve eğitim modelinden oluşmaktadır. Özellikle sanal gerçeklik VR laboratuvarımızla derslerimiz ve projelerimiz hem öğretim elemanlarımız hem destekli öğrencilerimiz ile koordine bir şekilde gerçekleşmektedir. Bu laboratuvarı diğer laboratuvarlardan ayıran 3 temel özellik vardır. Sektör, eğitim ve üretim. Laboratuvarımızda 4 temel ünite mevcut. O ünitelerden birisi oyun yazılımı. Ünite oyun motoruyla desteklediğimiz bu ünitede öğrencilerimiz oyun yazılımı gerçekleştirebilmektedir. Diğer 3 ünitemiz PlayStation VR, HTC göz izleme teknolojisi ve Oculus şu anda kullanıcı tabanlı tüketime sunulmuş olan en son teknolojiyle desteklenmiş durumdadır. İşte bizler Yeni Medya ve İletişim Bölümü olarak sizlere hem geleceğin dijital iletişim uzmanlarını hem de teknolojik iletişim araçlarını bilen, kullanan, öğretebilen, bunlarla ilgili destek sağlayabilen bireyler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Yeni Medya ve İletişim Bölümü olarak geleceğin dijital iletişimcilerini yetiştirmek için sizleri buraya davet ediyoruz.